Waifu nedir ve erkeklerdeki waifu takıntısının sebebi? Waifu, özellikle animelerde gördüğümüz, birçok erkeğin aşık olduğu ve gerçek hayatta olsa evlenirim dediği anime kızlarına denir. Animelerde gösterilen kızlar genellikle erkekler tarafından yazılır. Bu yüzden erkeklere fazlasıyla hitap eder. Bu durum erkeklerde bir noktada gerçek hayattaki kızları beğenmeme gibi bir durum oluşturur. Anime kızları bir erkek tarafından yazıldığı için neredeyse erkeklerin aklında oluşan kusursuz kadın profiline denk gelir. Bu yüzden waifu çılgınlığının en önemli sebebi erkeklerin kız arkadaş bulmada zorluk çekmesi ya da birçok erkeğin özgüven eksikliği yaşaması değil, bu kızların gerçek olamayacak kadar mükemmel olmalarıdır. Bazen waifu kızlarını Japon kızlar ya da diğer ülkelerden Asyalı kızlar taklit etmeye çalışır. Ancak waifu kızları Japon gibi gözükmezler. Waifu kızları genellikle iri ve renkli gözlü, beyaz tenli, büyük göğüslü ve saçları renkli olan kızlardır. Bu yüzden Japonca konuşan beyaz insanlar gibidirler ve bu durum gerçek hayatla kıyasladığımızda bir çelişkidir. Animelerdeki diğer bir çelişki ise başroldeki erkek pasif bir erkek olmasına rağmen waifu kızı ise mükemmel çizilmiş bir kızdır. Waifu kızı oldukça utangaçtır ama buna rağmen yine de erkeğe teklif eden ve açılan taraftır. Mantıklı olarak düşünürsek, waifu kızı kadar mükemmel bir kızın etrafında sayısız erkek olması ve utangaç olmaması gerekir. Waifu takıntısını çılgınlık seviyesinde yaşayan erkekler, animelerdeki kızların hiçbir zaman gerçek hayatta olamayacağını düşünerek üzülürler, umutsuzluğa ve karamsarlığa kapılırlar. Ancak farklı farklı ülkelere ve bu ülkelerin kasabalarına ve köylerine giderek detaylı ve derinlemesine bir araştırma yaparak belki de waifu kızlarına gerçek hayatta oldukça benzeyen bir kız bulabilirsiniz.